O gece karımın telefonundan gelen mesajı gördüğümde, kalbim duracak gibi oldu. Sevgilim, kocan uyurken seni öpmek için sabırsızlanıyorum. Patronumdu o ve karım, Leyla, cevap vermişti. Gel, kapı açık. Şok oldum ama asıl sarsıcı olan, ertesi sabah onun yüzüme bakıp şanslısın, aşkım. O seni hak etmiyor, ben seni daha iyi sevecek birini buldum demesiydi. O an, bavulları topladım ama bu, sadece başlangıçtı. İstanbul'un kalabalık trafiğinde, Boğaz'ın serin rüzgarı yüzüme vururken, ofise doğru sürüyordum. Yıllardır aynı rutini yaşıyordum. Sabah yedide kalk, Leyla'ya kahvaltı hazırla, oğlumuz Emir'i okula bırak, sonra patronum Hasan Bey'in emrinde köle gibi çalış. Hasan Bey, holdingin kralıydı, otuz beş yaşında, karizmatik, zengin ve her kadının hayalini süsleyen adam. Ben mi? otuz sekiz yaşında bir muhasebeci, orta halli bir aile babası. Leyla ile üniversitede tanışmıştık, o edebiyat öğrencisi, ben iktisat. Aşkımız masalsı başlamıştı, Nişantaşı'nda yürüyüşler, Galata'da kahveler, evlilik teklifimde Boğaz'da teknede diz çöküşüm. Ama son iki yılda her şey değişti. Leyla, Hasan Bey'in şirketinde sekreterlik yapmaya başlayınca, gözleri parlamıştı. O kadar zeki ki, derdi. Senin gibi değil. O cümle içimi kemiriyordu ama görmezden geliyordum. Ailemiz için katlanıyordum. O mesajı gördüğüm gece, Leyla geç kalmıştı yine. Emir uyuyordu, ben salonda televizyon izliyordum, bir Türk dizisi, ihanet sahneleriyle dolu. Telefonu şarjdaydı, masada unutmuştu. Alışkanlıkla baktım, şifresini biliyordum, doğum günümüz. Ve o mesaj. Göğsüm sıkıştı, nefesim kesildi. Bu bir şaka mı, diye mırıldandım kendi kendime. Ama hayır, fotoğraflar vardı, onlar, otel odasında, sarılmış. Leyla'nın gülüşü, Hasan Bey'in eli belinde. Kusacak gibi oldum. Hemen sildim izleri, yatak odasına gittim. Leyla girdiğinde sarhoş gibiydi, parfüm kokusu farklıydı. Neredeydin, diye sordum, sesim titreyerek. İş yemeği, dedi gülerek, öpücük attı. O gece uyumadım, plan yaptım. Sabah, kahvaltıyı hazırladım gibi yaptım ama içimde fırtına kopuyordu. Kahvaltı masasında, Emir okula gitmek için acele ederken, Leyla kahvesini yudumluyordu. Gözlerime baktı, bir an tereddüt etti. Sonra derin bir nefes aldı ve konuştu. Ahmet, otur lütfen. Konuşmamız lazım. Kalbim yerinden fırlayacaktı.
Ne oldu, dedim, sesim kısık. Ben. Hasan'la bir şey var. Aylar oldu. Ama seni seviyorum, sadece. O bana heyecan veriyor. Seninle hayatımız sıradanlaştı. Şanslısın ki, o seni kovmayacak. Belki terfi bile alırsın. Şanslıyım mı? Kelimeler boğazıma düğümlendi. Emir kapıyı çarparak çıktı, biz baş başa kaldık. Nasıl yaparsın bunu, diye haykırdım, yumruğumu masaya vurdum. Kahve fincanı devrildi, sıçradı her yere. Leyla ağlamaya başladı ama gözlerinde pişmanlık yoktu, sadece özgürlük. Git o zaman, dedim, ayağa kalktım. Ama Emir. O ne olacak, diye sordu. O benim oğlum. Senin değil artık. Bavulları toplarken ellerim titriyordu. Beşiktaş'taki dairemiz anılarla doluydu. Duvarlarda Emir'in resimleri, mutfakta Leyla'nın sevdiği fincanlar. Her şeyi geride bırakmak bir kabus gibiydi. Telefon çaldı, Hasan Bey. Ahmet, bugün toplantı var. Leyla nerede? Sesi neşeliydi, hiçbir şeyden haberi yokmuş gibi. Geliyorum, dedim kısaca, kapattım. Ofise vardığımda asansörde aynaya baktım. Gözlerim kan çanağı, yüzüm solgun. Koridorda Leyla'yı gördüm, makyaj taze, gülümsüyor. Bana yaklaştı, fısıldadı, dün geceyi unut. Ailemiz için. Unutmak mı? İçimde bir volkan patladı. Toplantı odasına girdim, Hasan Bey baş köşede. Ahmet, raporlar hazır mı, dedi. Hazır, dedim, ama sesim buz gibi. Dosyaları masaya koydum, gözlerimizi kilitledik. O an anladı mı? Bilmiyorum. Ama ben kararımı vermiştim, bu ihanet bedelsiz kalmayacaktı. Öğleden sonra avukatımı aradım. Çocukluk arkadaşım, Deniz. Boşanma davası açıyorum, dedim. Delil var mı, diye sordu. Yeterince, dedim, mesajları anlattım. Emir için savaşacağım. Deniz, tamam, ama sakin ol. Bu işler Türkiye'de karmaşık, mal paylaşımı, velayet. Sakin olmak mı? Eve döndüğümde Leyla gitmişti. Not bırakmıştı, özür dilerim. Emir'i yarın A L V. Notu yırttım, yere attım. Emir geldiğinde okuldan yorgun, anne nerede, diye sordu.
Tatilde, dedim yalan. O gece, ona hikaye anlattım, bir kahramanlık masalı, ama içimde gerçek bir savaş başlıyordu. Hasan Bey'e karşı, Leyla'ya karşı, kendime karşı. İstanbul'un gecesi karanlık, boğaz dalgalıydı. Ve ben, fırtınanın ortasındaydım. Günler geçti, ofiste hava gerginleşti. Hasan Bey, Leyla'yı terfi ettirmişti, yardımcı direktör diye duyuruldu. Herkes alkışladı, ben sessizdim. Öğle yemeğinde, onu köşeye sıkıştırdım. Biliyor musun, karınla ne yaptığını? Gözleri irileşti, sonra güldü. Ahmet, kıskançlık yakışmıyor sana. Leyla haklı, şanslısın. Benim gibi bir adamın arkadaşı olman bile lütuf. Arkadaş mı? O an yumruğumu sıktım, ama vurdum mu? Hayır. Kontrolümü kaybettim ama akıllıca istifamı verdim. Neden, diye sordu şaşkın. Çünkü vicdanım rahat değil, dedim. Dışarı çıktım, Beşiktaş sokaklarında yürüdüm. Yağmur yağıyordu, ıslak kaldırımda gölgem uzundu. Eve döndüğümde Emir'le futbol oynadık parkta. O gülüyordu, ben rol yapıyordum. Ama geceleri yalnızlık vuruyordu, Leyla'nın kokusu yastıkta, anılar zihnimde. İntikam mı? Evet, ama nasıl? Parayla mı, hukukla mı, yoksa kalbimi mi kırarak? Bir hafta sonra, Deniz'den haber geldi, dava açıldı. Leyla itiraz etti, Ahmet deli, diyordu avukatına. Medyaya sızdı bile holdingin skandalı. Gazeteler yazdı, patron ve sekreter, muhasebeci boşanıyor. Hasan Bey panikledi, beni aradı, geri gel, işini koru. Reddettim. O sırada eski bir dostumdan teklif geldi, küçük bir muhasebe firması, Kadıköy'de. Kabul ettim. Yeni başlangıç. Ama Leyla, Emir'i almak için geldiğinde kavga çıktı. O benim oğlum, diye bağırdı. Hayır, ikimizin, dedim. Emir ağlıyordu aramızda. O an, kalp kırıklığımın derinliğini hissettim, bir aile çöküyordu ve suçlu kimdi? Ben mi, yoksa o iki yılan mı? Yeni işime başladığımda, Kadıköy'ün dar sokakları bana huzur verdi. Ofis küçük, ekip samimiydi, patronum Ayşe Hanım, kırklı yaşlarında, güçlü bir kadın. Geçmişini unut, burası yeni hayatın, dedi. Teşekkür ettim, ama unutmak o kadar kolay mıydı? Akşamları Emir'le evde yemek yiyoruz, televizyonda haberleri izliyoruz.
Bir gün, ekranda Hasan Bey'in yüzü çıktı, holding büyüyor, yeni yatırımlar. Güldüm acı acı. Emir, baba, anne ne zaman gelecek, diye sordu yine. Yakında, dedim, yalanlar birikiyordu içimde. Okula bırakırken öğretmeni çağırdı. Emir üzgün, arkadaşlarıyla kavga ediyor. Suçluluk hissettim, bu boşanma onu mahvediyordu. Leyla ile görüşmelerimiz mahkeme koridorlarında geçiyordu. Avukatlar tartışıyor, biz susuyorduk. Bir seferinde koridorda yalnız yakalandık. Neden böyle yaptın, diye sordum fısıltıyla. Gözyaşları aktı yanaklarından. Bilmiyordum nereye gidiyordu işler. Hasan. O güçlü, sen zayıfsın Ahmet. Affet beni. Zayıf mı? O kelime bıçak gibi saplandı. Emir için affederim ama seni değil, dedim. O gece rüyamda onu gördüm. Üniversite günleri, el ele boğazda. Uyanınca ağladım ilk kez. Erkekler ağlamaz derlerdi babam, ama bu acı başkaydı. Hasan Bey pes etmedi. Bir akşam kapıma dayandı. Lüks arabası sokakta parlıyordu. Konuşalım, dedi. İçeri aldım, rakı koydum Türk usulü. Leyla anlattı her şeyi, dedi. Ama sen aile adamsın, ben değilim. Para veririm, sus. Para mı? Kahkaha attım. Senin paranla mı satın alacağım onurumu? Gözleri kısıldı. O zaman mahvoldun, Ahmet. Şirketten kara listeye alırım seni. Tehdit mi? Kalktım, kapıyı gösterdim. Defol. Giderken pişman olacaksın, dedi. O gece uyuyamadım, pencereden boğazı izledim. Dalga sesleri öfkemi dindiriyordu. Ertesi gün ofiste bir dosya geldi. Eski müşterilerden biri, Hasan'ın rakibi. Bu iş sana, dedi Ayşe Hanım. İnceledim, vergi kaçakçılığı kokusu alıyordum. Hasan'ın şirketi mi? Hayır, ama bağlantılı. Araştırdım geceler boyu, Emir uyurken. Buldum, yolsuzluk, rüşvet. Deliller topladım, polise anonim ihbar mektubu yazdım. Gönderdim. Bir hafta sonra haberler patladı, holding soruşturmada. Hasan Bey'in adı manşetlerde. Leyla aradı panikle, ne yaptın sen? Hiçbir şey, dedim. Ama içimde zafer vardı, küçük ama tatlı. Emir'le hafta sonu piknik yaptık, Belgrad Ormanı'nda.
Kahkahalar attık, top oynadık. Baba, sen en iyisisin, dedi sarılarak. O an, her şeye değerdi. Ama akşam, Leyla geldi velayet için. Mahkeme kararını bekliyorduk. Emir'i bana ver, dedi. Hayır, dedim sertçe. Tartıştık, sesler yükseldi. Komşular kapıya dayandı. Polis geldi, ayırdı bizi. O gece karakolda ifade verdim. Aile meselesi, dedim. Çıktığımda Deniz bekliyordu. Sakin ol, dava lehine dönecek. Ama sakinlik. İçimde fırtına büyüyordu. Bir ay sonra yüksek tro geldi, Hasan Bey tutuklandı. Gazeteler yazdı, yolsuzluk ağı çökertildi. Leyla yıkılmıştı, bana yalvardı, yardım et, Emir için. Şimdi mi aklına geldi, dedim. Affetmek mi? Hayır. Ama Emir için tanıklık yaptım ama sadece gerçekleri. Mahkemede Hasan'a baktım, zincirlerde, eski karizması yoktu. Şanslıydın, dedi bana fısıldayarak. Güldüm, hayır, şanslı olan sensin hapis yerine. Hayatım değişiyordu. Yeni işimde terfi aldım, Ayşe Hanım sen kahramansın, dedi. Ama kahraman mıydım? Hayır, sadece intikam alan bir adam. Leyla ayrı bir daireye taşındı, Emir haftada iki gün onda. Görüşmelerimiz soğuk. Bir gün, parkta buluştuk. Seni özledim, dedi. Yalan, dedim. Gözyaşları aktı. Gerçek. Hata yaptım. O an, yumuşadım mı? Biraz. Ama bavullar toplanmıştı bir kez, geri dönüş yoktu. Soruşturma derinleştikçe Hasan'ın ağı açığa çıktı. Rüşvetler, sahte faturalar, politikacılarla bağlantılar. Benim ihbarım domino taşı olmuştu. Medya peşime düştü, içeriden ihbar, diyorlardı. Kimliğim gizliydi ama şüpheler üzerimde. Ofiste, Ayşe Hanım dikkat et, dedi. Tehlikeli sular. Tehlike mi? Zaten boğuluyordum duygusal olarak. Emir okula gitmek istemiyordu artık, arkadaşlarım dalga geçiyor, baba. Kalbim parçalandı. Onlar anlamaz, dedim, sarıldım. Ama anlamıyorduydum ben de neden ailemiz bu hale geldi. Leyla ile bir görüşmede itiraf etti, Hasan beni kandırdı. Aşk değil, güçtü. Güç mü? Senin için mi sattın beni, diye sordum öfkeyle. Hayır, korktum. Hayatımız sıkıcıydı, o heyecan vaat etti. Sıkıcı mı? Yıllarca çalıştım, ev aldım, tatiller yaptık.
Heyecan için mi ihanet? Gözleri kaçtı. Evet. Ama pişmanım. Pişmanlık geç miydi? Mahkeme yaklaşıyordu, velayet davası. Deniz, Emir seninle kalacak, dedi. Rahatladım ama zafer tat vermiyordu. Bir gece kapı çalındı. Bilinmeyen numara. Açtım, ses tanıdık, Hasan'ın avukatı. Müvekkilim seni affediyor. Çekil soruşturmadan. Affediyor mu? Kahkaha attım. Ben affetmiyorum. Kapattım. Ama korku girdi içime, ya Emir'e bir şey olursa. Güvenlik kamerası taktırmaya karar verdim eve. Ertesi gün, parkta Emir'le yürürken, bir adam bizi izliyordu. Paranoya mı? Belki. Eve döndük aceleyle. Yüksek tro beklenmedik geldi. Leyla intihar girişiminde bulundu. Hastaneden aradılar, hap yuttu. Koştum, Emir'le. Yoğun bakımda yatıyordu, tüpler bağlı. Doktor, neyse ki erken bulundu. Kim buldu? Hizmetçi. Emir ağlıyordu, anne ölecek mi? Hayır, dedim ama içim titriyordu. Odaya girdim, elini tuttum. Neden, diye sordum uyanınca. Suçluluk. Seni, Emir'i kaybettim. Hasan hapse, ben yalnız. Yalnızlık mı? Benim acımı unuttu mu? Yaşama, dedim. Emir için. Gözyaşlarımız karıştı. Hasan'ın davası patladı, yolsuzluktan on yıl hapis. Medya çıldırdı, holding dağıldı. Leyla işsiz kaldı, bana sığındı, yardım et. Reddetmedim Emir için. Ama evime almadım, para gönderdim. Deniz, aptallık, dedi. Hayır, merhamet. Merhamet mi, yoksa zayıflık mı? Kendimi sorguluyordum geceleri, rakı şişesiyle. Emir'le terapiye başladık. Psikolog, duygularını paylaş, dedi. Emir, anne baba niye ayrıldı, diye sordu seansta. Çünkü büyüdük, dedim yalan. Gerçeği kaldıramazdı. Ama ben kaldırıyordum her gece, anılarımla savaşıyordum. Leyla taburcu oldu, değişmiş görünüyordu. Terapiye gidiyorum, dedi. İkinci şans, diye sordum. Belki. Ama güven kırılmıştı. Bir akşam, Boğaz'da yürüyüş yaptık üçümüz. Emir koşuyordu önde, biz geride. Teşekkürler, dedi Leyla. Ne için? Beni kurtardığın için. Kurtarmak mı? Kendini kurtar, dedim. O an, eski kıvılcım çaktı mı? Hayır, sadece yara izi.
Zaman akıyordu ama yaralar kapanmıyordu. Yeni yılda Kadıköy'de küçük bir kutlama yaptık Emir'le. Hediyeler açtık, pasta kestik. Dilek tut, dedim. Anne dönsün, dedi. İçim burkuldu. Leyla aradı o gece, mutlu yıllar. Özledim. Biz de, dedim Emir adına. Ama ben? Özlem karışık aşk, nefret, hepsi iç içe. İş hayatım düzelmişti. Ayşe Hanım, ortağı aldı beni. Senin zekan lazım, dedi. Teşekkür ettim ama başarı boş geliyordu. Hasan hapisten mektup gönderdi, hata yaptım. Affet. Yırttım. Affetmek, Türk kültüründe erdemdi ama bu sefer hayır. Emir'in okulunda veli toplantısı vardı, Leyla da geldi. Öğretmen, iyi gidiyor ama duygusal, dedi. Birlikte dinledik, sonra kahve içtik yakında. Aile gibi, dedi Leyla gülümseyerek. Değiliz, dedim. Ama Emir'in mutluluğu için dostça davrandım. Beklenmedik K A Otro, eski bir dosya bulundu, benim imzamla sahte bir fatura. Hasan'ın intikamı mı? Panikledim, polise gittim. Temizim, dedim. Araştırma başladı, stres tavan yaptı. Uykusuz geceler, sigara yığınları. Emir fark etti, baba hasta mısın? Hayır, yorgun. Yalanlar bitmiyordu. Leyla destek oldu, yanındayım. Geldi eve, yemek yaptı. O gece konuştuk saatlerce. Seni sevdim hep, dedi. Ama ihanet. Hata. Öpüştük mü? Hayır, ama yakınlaştık. Sabah, düşüneyim, dedim. O gitti, ben düşündüm, İkinci şans mı? Soruşturma bitti, sahte imza benim değildi, Photoshop. Hasan suçlandı ek. Rahatladım ama travma kaldı. Emir'le tatile gittik, Antalya'ya. Deniz, kum, kahkahalar. En iyi baba, dedi. O an, iyileşiyordum. Leyla aradı, geri dönelim mi? Kararsızdım. Emir için evet, bizim için belki. Buluştuk, plan yaptık. Ama içimde şüphe, tekrar mı? Karar verdik, deneyelim. Leyla taşındı ama ayrı odalar. Yavaş yavaş, güven inşa ettik. Sabah kahveleri, akşam yürüyüşleri. Emir mutluydu, aile olduk. Ama ben? Geceleri uyanıyordum, mesajları hatırlayarak. Güven zaman alır, dedim terapiste.
İş yerinde yeni proje, büyük bir şirket denetimi. Başardık, bonus aldım. Leyla gururlandı, sen güçlüsün. Güçlü mü? Evet, olmuştum. Hasan hapisten çıktı, şartlı haberlerde gördük. Korktum ama koruma aldık. Bir tartışma patladı, Leyla eski telefonunu buldum, mesajlar silinmemiş. Neden, diye haykırdım. Unuttum. Ağladı. Yalan. Kavga büyüdü, Emir duydu. Yine mi ayrılıyorsunuz? Koştu odasına. O an, kırıldım, git. Gitti ama bu sefer kalıcı mı? Yalnız kaldım, Emir'le. Aylar geçti, dost olduk. Yeni bir kadın girdi hayatıma, komşu, Elif. Nazik, anlayışlı. Flört mü? Belki. Ama Leyla döndü, değiştim. İkinci K A Otro, hamileydi Hasan'dan. Şok. Ne? Dondum. Silahşör, dedi ağlayarak. Sonrası. Kalbim durdu. Emir. Hayır, senin. Yalancı mı? D N A testi istedim. Test negatif, benim değil, ama Hasan'ın. Yıkıldım. Neden yalan? Umut için. Umut mu? İhanet üstüne ihanet. Bavullar tekrar toplandı, bu sefer onunkiler. Emir'le taşındık yeni eve. Özgürdük. Yıllar geçti. Emir büyüdü, üniversiteye gitti. Ben, firmayı büyüttüm, Ayşe ile ortak olduk. Elif'le evlendik, gerçek aşk. Leyla. Yalnız, pişman. Bazen arar, affet. Affettim ama unuttum. Hasan öldü hapiste, kalp krizi. Haberlerde çıktı. Şanslı mıydım? Evet, hayatta kaldım. Şimdi, Boğaz'da oturuyorum, anılarımla. İhanet öğretti, güç içte. Ve aile, kan değil, seçim. Sonuç, kırıklar onarılır ama iz kalır. Benim hikayem, bir diriliş.